Herkese merhaba. Bugün prematüre bebeklerdeki beyin kanaması nedenleriyle ilgili sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Soru 1. Prematüre bebeklerde beyin kanaması niçin olur? Prematüre bebeklerde beyinde damarsal yapıların ve damarları çevreleyen destekleyici dokuların tam olarak gelişmemesi nedeniyle beyin kanamaları ortaya çıkar. Bu kanamalar klinik olarak hiçbir bulgu vermeyen, rastlantısal olarak yapılan ultrasonlarda görülebilen kanamalar olduğu gibi bebeğin genel durumunu kötüleştiren, hayati tehlikeye neden olan şiddetli kanamalar şeklinde de olabilir. Beyin kanama riskini arttıran nedenler neler? Kanamaların en önemli nedeni erken doğum haftanız. Ne kadar küçük doğum haftanıza sahipseniz, ne kadar erken doğduysanız kanama riskiniz o kadar yüksek. 34 haftadan küçük bebeklerde kanama riski yaklaşık %10 ile %15 arası. 30 haftadan küçük doğan bebeklerde de bu risk yaklaşık %30. Annenin doğum öncesi dönemi, doğum anı ve doğum sonrası bebeği strese sokabilecek birçok neden kanamaya neden olabilir. Annenin enfeksiyonları, düşük tehdidi, kanamaları, zor doğumlar, normal gelişler değil makat gelişler, farklı gelişler, uzun süren doğumlar, doğum anında canlandırma işleminin uygulanması, doğumda riski arttıran nedenler, bebeğinizin oksijensiz kalması, enfeksiyonları, solunumsal problemleri, kalp rahatsızlıkları kanama riskinizi arttırır. Beyin kanamalarının evreleri var mı? Prematürlerde beyin kanaması 4 evrede incelenir. Evre 1, germinal matrix denilen alanda ortaya çıkan en hafif ve genellikle fark edilmeyen kanamalar. En sık görülen kanama tipi bu. Nörolojik olarak problem oluşturma riski de çok düşük. Evre 2 kanamalar ikinci en sık görülen kanama tipi. Kanama evre 1'e göre burada artık beynin içindeki boşluklara, ventriküllere yayılmış. Evre 1 gibi nörolojik olarak problem oluşturma riski çok yüksek değil. Evre 3 kanamalarda yine beyin boşluklarına yayılan bir kanama var ama bu boşlukları bu kanama genişletmiş. Evre 4 kanamalarda kanama boşluklardan artık beyin içine kaymış. Yoğun ve şiddetli şekilde bir kanama kliniğiyle karşımıza geliyor. Kanamada evreniz ne kadar yüksekse bununla ilgili nörolojik riskiniz de o kadar yüksek. Beyin kanamalarında belirtiler neler? Kanamalar kesinlikle bir şikayete neden olacak değil. Kanama prematüre bebeklerde düşük evreli ise hiçbir klinik vermeyebilir. Rastlantısal olarak yapılan ultrasonlarda görülebilir. En çok evre 1 ve evre 2 kanamalar bu şekilde karşımıza gelir. Kanamalarla ilgili diğer bir klinik ise günler içerisinde kademeli olarak ortaya çıkan klinik bulgular. Bu çocuklarda bu tabloda solukluk, beslenme bozuklukları, sürekli uyku hali, nefes alma problemleri, kalp yetmezlikleri, bebeğin bilincinde bozulma, epilepsi nöbetleri gibi klinikle karşımıza gelebilirler. Evre 2 ve evre 3 kanamalar bu şekilde karşımıza gelebilir. Üçüncü ve en şiddetli tabloda hızlı ilerleyen ve saatler içinde ortaya çıkan, bebeği hayati tehlikeye sokan ve hatta ölüme kadar götürebilen bir tablo ile karşımıza gelebilirler. Evre 4 kanamalar genelde bu şekilde karşımıza gelir. Beyin kanamalarında tedavi prosedürleri nasıldır? Eğer kanama evreniz düşük ve bebeğinizde hiçbir probleme neden olmuyorsa özellikle evre 1 ve 2 bu kliniktedir. Sadece bu bebekler izlenir. Kanama evreniz yüksek, hayati tehlikeniz var, beyin içinde sıvı toplandı, dolaşım dengeniz değişti, yani hidrosefaliniz gelişti. Bu bebekler hızlıca cerrahi tedaviye alınmalı, cerrahi girişim yapılmalıdır. Beyin kanamaları sonrası uzun dönem hangi komplikasyonlar görülür?
Kanama sonrası periventriküler lökomalazi ve bölgesel beyin hasarları karşımıza gelebilir. Bu bebeklerde yaşıtlarına göre gelişimsel motor gerilikler, ince motor gerilikleri, şaşılık, görme problemleri, duyma problemleri, epilepsi nöbetleri ve serebral palsi oluşabilir. Problemler uygun zamanda tespit edilmeli ve desteklenmeli. Bu nedenle çocuklar yakından takip edilmelidir. Kanama evresi aynı derecede olan tüm çocuklar aynı klinikle karşımıza gelmezler. Nörolojik gelişim her bebekte farklılık gösterir. Kanaması olan bebekler tamamen normalde olabilirler. Lütfen bebeğinizi benzer durumdaki diğer bebeklerle karşılaştırmayın ve düzenli hekim kontrolünüzü bırakmayın. Görüşmek üzere.